Lay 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 lay. Aa, bu da ne böyle? Çok güzel bir maske, bir takayım. Ya ne oluyor? Aa. <laughs> Ya ne oluyor? Az önce bir ejderha beni ele geçirdi ve ben... Hayır olmaz, köylüyü öldürdüm, köylüyü öldürdüm. Ulan etti maske. Aa, çıkaracağım işte, bırak beni. Hemen çabuk kendi kaskımı giymem lazım, tamamdır. At bu ejderha şeyini. Tamamdır. Bu nedir ya böyle? Neyse. Lanet olsun zombiler, ne oluyor bana? Hayır, başka dünyaya ışınlanıyorum, olamaz. Ya şuradan bir dakika. Maskeyi siyim. Sandığın içinde sana sürprizim olacak. Merhaba Melon, seni ele geçiren bendim. Yani ejderha maskesiyim. Sandığın içinde sana sürprizim olacak. Ne karma karışık hesabın orada be. Eğer yaratık olur köylüleri öldürmezsin, TNT patlar ve ölürsün mü? Hayır. İyi şanslar Melon XD.
Ben niye yaratıcı modundayım ya? Neyse. Bu ne ya? Player totem. Identity Absorber mi? Ne alaka şimdi ya? Allah Allah, şu domuz ne oluyor acaba ya? Hayvanların üzerinde deneyeceğim, belki bir şey olur. Çalışmıyor bu. Lama. Bir hayvanların üzerinde falan deneyeceğim. Bu da olmaz. Ne yapsam ki acaba ya? Bu olsa ne işe yarıyor ki acaba ya? Neyse, mutlaka eminim ki bir şey görürüm. <coughs> Aha, Creeper var. Ha, ne oldu bana? Ne oldu? Olamaz, hayır. Lanet olsun dostum, Creeper'a dönüştüm. Vuramıyorum. Bir dakika ya. Zihin gücümle kırdım mı ben bunu? Kırmayı hayal ettim ve kırdım. Sen ne gülüyorsun ha? Hayır oğlum. Sen nefret ettim lan. Hep beni patlatarak öldürdünüz. Ben sizi öldüreceğim. Gel. Ne oldu, vuramıyor musun? Ne oldu, dövüşmeyi bilmiyor musun ha? Yalnız Creeper'lar daha güçlüymüşüz. Bu nedir be? Acaba ben nasıl patlıyorum? Neyse, at bir yere ya. Şuraya atayım. Yalnız var ya, ben o ejderha maskesine günü göstereceğim. Beni böyle göstermek neymiş göstereceğim. Bir dakika. Aklıma bir fikir geldi. Ben madem Creeper'lar senin gücünü tabela getirtebiliyor. Yaratıcılığım da var. O zaman tövbe, korktum ya. Zihnime hakim olmadım. Neyse. Şimdi tabela hayal edip yazacağım ki Melon Playground'da yarın dövüşeceğiz sahne diyeceğim. Bakalım hakikaten gelecek mi? Evet, tamam. Melon Playground'da gel. Cesursan, sıkıysa gel.
Tamamdır. La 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 la. Hı? Tövbe estağfurullah. Ne ara yazdı lan bu, nasıl yazıyor? Dur bakayım. Demek öyle ha. Haha, tamam, geliyorum. Melon yarın. Geliyor, neyse ben de bari Melon Playground şehrine gideyim ya. Sıkıldım ben bu Minecraft'tan. Arkadaşlar kusura bakmayın yani videom bitti yani grip oldum yani, kusura bakmayın. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bu bölüm yarın belki ya gelir ya belki gelmeyebilir. <coughs> Neyse arkadaşlar, kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.